Şurada burada Kur'an'ın sırlarını çözmeye çalışıyorlar. Fakat Kur'an acayip bir şey. Kur'an Allah'ın sesidir. Allah'ın sesidir. Ses frekanslı bir yazılımıdır. Yani yazılı kağıtlar, metinler değil. Onlar eskidendi. Metinler değiştiriliyordu filan. Şimdi Allah'ın sesidir deyince, mühendislik bir tanım getirince artık insanların haddine mi düşmüş değiştirmek? Bunu neden söylüyorum? Allah'ın sesidir bir mühendis diliyle. E, muhalefetin ağzının ortasına küreye vurmak için. Allah'ın sesini kimse değiştiremez.
Doğru.
Bu ses olduğu için, ona ait olduğu için koruması da bize aittir diyor. Bizim enerji çiplerimiz var. Üst level, daha üst bir lig. Onların mikroçipleri, nanoçipleri var. Onlarla saldırıyorlar. Onlar bunu gördükleri için Kur'an'ı inceliyorlar. Bu enerji çiplerini biz nasıl ele geçiririz diye.
Ha, nasıl geliyor? Reseptör gibi yani.
Aynen bunu ele geçirmeye çalışıyorlar. Bir kozmik dede, e, kozmik bir yayınla, kozmik sinir ağından biz bir yayınla karşı karşıyayız.
Hmm.
Kozmik sin, kozmik plexus, yani yaratım da devam ediyor.
Şu anda devam ediyor.
E, üstü kapalı, e, son ahir vahiy de devam ediyor. Ama bu Resul'e inen vahiy değil, Rabbim bize desteği anlamında söylüyorum. Şimdi karşı tarafa dedik ya az önce, Süleyman'a çıkartmışlar karşısına, İsa'ya gökten sofralar indirilmiş, İsa ölüleri diriltmiş filan. Şimdi biz bu ahir zamanda kainatın sultanı, gönüllerin efendisi bizim neyimiz? Sermayemiz.
Tabii.
O en sevgili Habibim dedi. Oradan da aldığımız şefaat yetkisiyle ve güç yetkisiyle biz de melekut ordusunu indirmek zorundayız.